Peygamberler diyarı Urfa'da sizlere seslenmek istiyorum. Her ne kadar dokuzuncusu olmuş olsa da şenliğin ve aşuranın haftası yılı, bu yılın çok büyük önemi var. Değerli dostlar, değerli Urfalılar, Kısaslar, hemen yanı başımızda çok büyük sıkıntıların yaşandığını hepiniz çok fark ediyorsunuz. Bu coğrafyadaki yaşayan insanlarla sınır komşumuzda dediğimiz yerdeki insanlarımız arasında hiçbir fark yok. Nasıl ki burada Kürdüyle, Arabıyla, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle kardeşçe yaşamasını becermişsek, o bölgedeki insanlarımız da aynı duygularla yaşamasını çok arzu ediyoruz. Bir buçuk yıl önce Sayın Başbakan ve iktidar yetkilileri komşu ülkelerimizle iyi ilişkilerin oluşması için çok ciddi çaba sarf ettiler. Ve biz de bunu takdirle karşıladık ana muhalefet olarak. Uzun süredir beklentimiz olan, en azından toplumun beklentisi olan bir komşuluk ilişkisi, bir kardeş ilişkisi oluşması hepimizi çok mutlu etmişti. Ve bu vesileyle gerek bu bölgedeki insanlarımız, gerek sınır ötesinde Suriye'deki insanların her iki devlete güvenerek çok ciddi ticari ilişkilere girdiler. Sonra ansızın ne olduysa hiçbirimizi farkında olmadan iki kardeş ülkeyken, hatta diplomatik kuralların ötesine geçerek Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapacak kadar bu kadar yakın ilişkide olduğumuz bir ülkeyle şimdi neredeyse bir savaşır duruma gelecek vaziyete gelmişiz. Bizim Türkiye olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle önce yurtta barış, sonra da komşu ülkelerimizde cihanda barışı sonuna kadar savunmak zorundayız. Ülkeler arasında zaman zaman sıkıntılar olabilir. Ama bu sıkıntıları birbirine çok benzeşen iki kardeş ülke arasındaki savaşa dönüşmesi, husumete dönüşmesi hepimizi çok ciddi şekilde yaralar ve vicdanlarımızı kanatır. Umut ediyorum ki gerek Türkiye'nin yöneticileri gerekse Suriye yöneticileri bu hassasiyeti görmek zorundalar. Kardeş kanına ya da kardeşler arasında savaşa hiçbirimizin gönlü razı olmaz. Egemen güçlerin o bölgelerde talepleri olabilir.
Benzerleri oldu biliyorsunuz, Irak'ta oldu. Irak'ta bir milyon Müslüman hayatını kaybetti. Kimler kazançlı çıktı? Bizi o mecraya çekmek isteyen egemen güçler kazançlı çıktı. Yine keza eski dostlar, yetmiş dört yılını yaşayanlar çok iyi bilirler. Kıbrıs Hareketi döneminde bütün dünya sırtını Türkiye'ye çevirirken yanımızda sadece ve sadece Libya lideri Kaddafi vardı. Ne oldu da Türkiye ile Kaddafi arasında hangi husumetler vardı da Türkiye bu noktada oradaki muhalifleri destekleyerek Kaddafi'nin adeta linç edilmesine ortak oldu? Bunu kim izah edebilir bize? Hangi dinde, hangi imanda bu var Allah aşkına? Şimdi bu benzeri burada yanı başımızdaki komşularımızla bizi böyle bir sıkıntıya sokmak Türkiye'nin de sonu olur, hepimizin de vicdanları kanar. Umut ediyorum ki barışın, sevginin, hoşgörünün egemen olduğu bir ilde, Urfa'da, Peygamberler diyarında bu ülkeyi yönetenler bizleri duyacaklardır, sizleri duyacaklardır. Sakın ha, sakın hiçbir komşu ülkemizde, sadece Suriye'yle değil, hiçbir komşu ülkemizde husumet içinde olması, olmamız ya da onlarla savaşa girebilecek durumda olmamız bize hiçbir zaman yarar getirmeyeceği gibi inançlarımıza da çok aykırı olur. Aşura farklı ürünleri bir araya getirip bir lezzet, bir tat getirmiştir. Aşure bu coğrafyaya o kadar uyum sağlamış ki, şimdi Urfa'sından Orta Doğu coğrafyasına baktığınızda farklı mezhepler, farklı diller, farklı inançlar barış içinde, kardeşlik içerisinde bir arada yaşamasını becermişler. Biz bu vesileyle umut ediyorum ki gerek iç barışımız, gerek dış barışımız bu konuda bu aşura bir vesile olur. Kardeşliğimizi, dostluğumuzu, bütünlüğümüzü bozanların karşısında dimdik, birlik ve beraberlik içinde olmak zorundayız.
Öte çıkın lan!
Özerkliği ve sorumluluğu getirmelerini gerektirirdi. Uzak bir Türkiye'de yaşamak dileğiyle sizleri saygıyla.
Sayın Valimize, şimdi değerli sanatçımız, Kısasımızın güzel insanı, Sayın Cefayı ben mi istedim? An anlamaz oldu, gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Gözyaşlarım haldan anlamaz oldu, gizli gizli ağlamayı.
Nazar eyle bari.
Var mı?
İpek sarar,
Kısır
balında.
Kızımı hele.